Herkese merhabalar. Bugünkü deneyimizin ismi Yükselen Su. Yapacağımız deneyi iki aşamada yapacağız. Birinci aşamada kullanacağımız malzemeler cam bir kavanoz, şöyle genişçe bir kap, içinde su var, sadece biraz renklendirdik suyu, mum ve çakmak. Birinci aşamada kullanacağımız malzemeler bunlar. İkinci aşamada ise genişçe bir kap, bir su bardağı su, içerisinde su da var ve bir iki parça kağıt, beyaz kağıt. Deneyimizin ilk aşamasıyla başlayacak olursak yapacağımız işlem şöyle oluyor. Şu içerisinde renkli su olan kabı önümüze aldık. Sonra mumu içerisine yerleştirdik. Daha sonrasında mumu yakıyoruz. Mumu yaktıktan sonra cam kavanozu elimize alıyoruz. Sizlerden dikkat etmenizi istediğim nokta, ben cam kavanozu kapattıktan sonra su seviyelerine dikkat edin. O zaman başlayalım. Cam kavanozu aldık ve kapatıyoruz. Acaba ne gibi bir durum gözlemleyeceğiz? Evet, şu an mum yanmaya devam ediyor. Peki sürekli yanacak mı? Bakalım. Evet, sanki mum sönecek gibi ama bakalım muma ne olacak? Mum söndü. Ve su seviyesine dikkat edin. Su küçük küçük yükselmeye başladı. Peki mum neden söndü? Mumun sönmesinin sebebi içeride oksijen bitti. İçeride oksijen gazı bitti ve mum artık söndü. Peki neden sıvı yükselmesi gerçekleşti? Neden su içeriye doğru yükseldi? Çünkü içeride oksijen gazı bitti ve içerideki iç basınç azaldı. Dışarıda var olan basınç, açık hava basıncının etkisiyle su yükselmeye başladı. Bu deneyimizde açık hava basıncının varlığını keşfetmiş olduk. Diğer bir aşamada yapacağımız deneyde ise bir bardak suyu alıyoruz. Ve şöyle bir kağıdı ağzına kapatıyoruz. Ve daha sonrasında çok hava aldırmadan ters çeviriyoruz. Ve ters çevirdikten sonra acaba elimi çektiğimde ne olacak? Evet, şu an kağıt düşmüyor. Neden? Kağıdı iten kuvvet nerede? Ya da kağıdı iten kuvvet ne? Açık hava basıncı. Açık hava basıncı yer küremizin etrafında atmosferi saran gazlar tarafından yer küre üzerinde yaşayan canlı cansız tüm varlıklara etki eder. Ve şu an ortamdaki açık hava basıncı bu iç basınçtan daha büyük olduğu için bu kağıdın düşmesini engelliyor. Açık hava basıncının varlığını bu düzeneklerle kolaylıkla evlerimizde deneyip keşfedebiliriz. Bu deneyimiz bu kadardı. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.